Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız orkidelerim? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız beni ve alemi çok iyiyiz, muhteşemim, harikayım. Öyle söyleyeyim. İnşallah sizlerin de öyledir. Saati öğle saati yaptık. Şu an öğle ezan okunuyor. Eşime öğle yemeği vereceğim. Kendim de öğle yemeği yiyeceğim. Bulaşıklarımı falan hallettim. Beyaz çamaşırları attım makineye. Muhtemelen onları kurutmaya atarım. Daha sonrasında katlanacak çamaşırlarım var. Onları katlayacağım. Renkli çamaşır. Hava güzel ya da olmadı dışarıya asayım. Renkli çamaşırları makineye atayım, yıkansın. Bulaşık makinem boşaltılacak. Ondan sonra şöyle eve bir süpürge tutacağım. Dünden kalan lahmacunlar vardı. Bir de arkadaşım direkt zaten patatesli gözleme yapmış. Eşim aslında sabah bekledim dedi. Kayınvalideme gidince onlar kaldı. Yani onları, lahmacunları yedik. Onlar da sabaha kaldı. Sabah ısıttım, bir tanesini yedim. iki tane kaldı. Şimdi onları ısıtacağım. Kaan da ek ders alıyor. Okulda şu an çıkış saatiydi onun. Birazdan gelir o da. O da yemiş olur lahmacun. Sonra Nurcan gel dedi, bir kahve yaparız. İçeriz dedi, parka mı gidelim dedi de bilmiyorum. Bu arada hava o kadar sıcak ki sanki yaz gününden kalma. Var ya, sırtım bildiğiniz su oldu. Tişörtüm sırılsıklam. Ya da diyet yaptığım için mi öyle bilmiyorum. Şöyle tişörtümü şey yaptım. Elime bildiğiniz su geliyor. Kusura bakmayın. Yani böyle. Şimdi ben lahmacunları ısıtayım. Gün içinde ne çekersem paylaşacağım sizlerle. Ama şöyle çocuk odasına halı bakmaya geldim. <laughs> Ama şuna gitti. Şu benimkine benziyor. Şu benimki de o daha koyu farklıymış. Şöyle post yumuşak halıları da seviyorum. Bak şu da benim
Ne kadar şimdi bunlar metreleri abi?
Şimdi bu ürüne göre hepsi
koltuğa uyar rengi mavi.
Bir, bir de üç.
Mavisi var ya.
biri şimdi 600 var, 700 var, 800 var.
Şu da uyar.
Bunlar bir mi?
Hepsinin biri var.
Bu şekil.
Ya bu kaç bir?
Bu 1.20.
Bu büyük, tamam.
Bu böyle siyah.
Hepsinin biri var abi.
Yaptırıyorsun değil mi?
Yani tabii var da depomuzda var efendim.
Kırmızı bordo.
Boyu ne kadar olacak? 3. 3. Hangisinden istiyorsan bunların.
Ben de çocuk odasına böyle bir şey alayım diyorum.
O şey efendim, İskandinav dediğimiz.
Evet abi. Bir şey.
Açarız bakarsın beğendiğin varsa.
Siyah. Şu yeni çıkanlar. O güzel, hoşuma gitti. Şöyle var ama onun tüylü, şu beyaz parmağımın ucundaki.
Bunlar ne kadar abi bir metresi?
Şu güzel renk.
650.
3 metre değil mi?
Bakın şöyle var. Efes çözümü
Üstündekinin desen de şey.
Metresi mi 650?
renk değil efendim, metresi.
Mesela
Ha.
O da dur 3 gün sonra
şundan şöyle Nurcan'ı aldık. Hani
Vallahi güzel.
büyük zamlar var.
beraber ortak.
Geldi zamlar da.
Güzelmiş bunlar da.
İçine pislik gitmiyor.
Yeni yeni kullanıcı tutmaz.
İyi bunlar. Çocuk odasına şöyle bir şey mi alsam?
Leke tutmaz.
Çocuk odasına boyayı. Bu nasıl çocuk odasına Nurcan? Mavisi de var ya.
Abi bu dediğin 1'e 3 metre kaç para?
Biri üçü neye gelir?
Boya falan yapsalar biraz daha büyümeleri gerekiyor.
2000.
Bu hoşuma gitti çocuk odasına şu şekil.
Mesela benim halim var bundan da.
Şöyle var ama şu daha hoş ya.
Bunun değil o da biraz büyük olursa.
Bir de şunlar var. Çocuk odasına altı şey mi onun bir bakacağım.
Evet.
Ondan da olur.
Şu gri ya da şu renk siyah çocuk odasına gitsin.
Bu da güzelmiş ama.
Bunların altı deri değil değil mi abi?
Değil efendim, dokuma halı o.
Ha, dokuma. Ne kadar abi?
3 metresi 2000 liraya gidiyor.
2000. Şu ne kadar mavi şu?
3 metresi 2500 liraya geliyor.
2500 tamam.
Ha, buna da yollukları var yani.
Var, hepsinin var efendim.
Evet.
Şuraya da bakın.
Şunu beğendim çocuk odasına.
Burada da var. Bak mesela sen mavi istiyorsan.
Bir de şu arkadaşlar ya da şu bordo 2000.
Şu İskandinavlardan. Şöyle mesela.
Bu da güzel.
Şunun var mı abi?
Bu şekil.
Hepsinin var.
Bunun ne kadar gelir? 3'e 1. Şey bir.
Şu anda 2200 lira.
Bunun deseni böyle geliyor ama çocuk odasına şunu daha çok beğendim.
Bunun yok değil mi burada yani?
Bu mavi.
Yok bunun yok daha farklı değil o yüzden.
Yani burada yok. Burada yok.
Bakabilir misin?
Şunlar şunun arasında kararsız kaldım çocuk odasına.
Bu bunun zaten herhalde.
Büyük ihtimal şu. Yok o değil. O da. Bak şu da çok güzel Nurcan.
Ben bunu da beğendim.
Bu da böyle de. Bunu da sevmiyorum.
Grisi. Aa, bu da güzelmiş.
Şu daha iyi. Şu hoşuma gitti.
Bu da güzelmiş ama.
Ay. Bak çocuk odasına şunu beğendim. Şu çizgili. Bir de şu. Evet arkadaşlar, Aziz Allah ezan okunuyor. Hemen camisi şurada, merdivenlerin olduğu yer. Burası. Evet ben alışverişimi yaptım. Şöyle çevireceğim. Heh, buradayım. Alışverişimi yaptım. Ben Vakiki'ye girdim. Birkaç şey aldım. Onları göstereceğim. Halıyı da eşimle karar verip alacağız. Bir de geçen de şarp almıştım, şal. Onlarla birlikte göstereceğim eve için. Şimdi Kaan arkadaşlarıyla beraberdi. Toprağı almaya gidiyorum. Hadi zaten bir saat sonra çıkıyor. Neyse görüşürüz. Arkadaşlar yemek faslı bitti. Ödev faslına geçildi. Hadi Ertuğrul. Evet canlar. Bayağı yorgun düşmüşüm, yorulmuşum. Anlatamam size. En son halı bakmıştım. Sonrasında toprağımı almıştım. Bir şey çektim de hatırlamıyorum. Aldığım eşarpları merak edenler var. Bir tanesi takmıştım, görmüştünüz. Şimdi onları göstereceğim. Moda Ala Butik'ten alıyorum genelde ben. Şöyle göstereyim hemen size. Vallahi şöyle bir uzanacağım. Moda Ala Butik'ten bir tane şöyle desenli bu şekil aldım canlar. Böyle geliyor. Bu böyle. Daha sonrasında bir tanesi de böyle Kaan beğenmişti. Al al dedi. Hadi kırmayayım alayım. K harfi var gördüğünüz gibi. Bu da şal. Yani bu böyle geliyor. Onu gösterdim. Ver.
Ondan sonra göstermeyi unutmuştum. Göstereceğim dedim. Sonra şöyle evde takmak için bir tanesi hatta başımda. Şöyle aldım. Dürbent yazma arkadaşlar bu şekil. Sade de varmış da ya nasıl söyleyeyim. O da böyle her renge gidecek şekilde aldım. Ben böyle çiçekli çok cakcaklı şeyleri sevmiyorum. Sade düz olacak. Yani bunun pembesi, moru, yani düz. Böyle çiçekli karma karışık da sevmiyorum. Nadir ama böyle birkaç sevdiğim modeli güzelse, aynıysa o orada orada yani hoşuma gitmiyor. BİM'e girdim. Süsse bisküvi aldım, indirimdeymiş. Hatta şimdi de limonlu sodalar indirimde, Özlem dedi. Kendini alırsan. Unuttum eşim dedim bir şey daha dedi ama bana ne dedi. Şu an şöyle bulaşık altlı istiyordum. Bulamıyordum. Ama ben böyle istemiyordum. Sade düz renk. Bir tane bunu aldım. Böyle geliyor. Yine limonlu böyle açık renk.
Bunu bana.
Çileklisi vardı. Koyu rengi vardı. En çok hoşuma giden de <laughs> bu oldu. Böyle limon zeytin. Birini yıkadım mı birini dönüşümlü olarak kullanırım dedim. Bunların ebatlarını da aynı keserek yapmamışlar. Farklı farklı yapmışlar. Kimisi büyüktü, kimisi küçüktü. Bulaşık altı böyle aldım. Diğer bulaşık şey oldu mu hoşuma gitmiyordu. Neyse mutfakta kullanırım yani böyle canlar. Hı. Ver kamerayı kapattım. Yani anlayacağınız üzere. Şimdi bulaşık altlıklarımı falan. Yani öyle. Vallahi öyle bir yoruldum ki anlatamam size. Koş koş yürü şey yap. Biraz telefon şu an bulanık çıkıyor. Herhalde ekranı battı. Ali ile Kaan oynamıştı. Bir uyku çöküyor, anlatamam size. Ay. Ben ne çektim, ne yaptım bilmiyorum ya. Kafam öyle Allah bullak oldu ki okula giderken bir çektim, şey mi yaptım. Böyle çekmişim ama parça sonunu getirdim mi getirmedim mi hatırlamıyorum. Yani bunları aldım. Yine böyle bir şu videoları düzene oturtup bir düzenli şekilde çeksem iyi olacaktı sizlere. Aşırı şekilde yorgunum. Uyku basıyor. Yemeği yiyince de daha çok ağırlık basıyor. Bayağı bitkinim inanın. Böyle yorgun, bitkin. Sabah erken kalktım. Bir de yastığı kafama düz güzel şekilde yapamıyorum. Bir tanesi yüksekti. Bazen Kaan benim yastığı alıyor. Bazen değiştiriyorlar. Küçük koydum, yatamadım. Daha sonra çok su içtim. Bir diyet yaptım. Lavaboya kalkma ihtiyacı duyuyorsunuz. Ay kusura bakmayın gerçekten. Ay, çok esneme geliyor.
Ah, ne diyecektim unuttum. Yani böyle. İnşallah şu videoları düzgün bir şekilde düzene oturtacağım. Tek bir kanal gitmeyi düşünüyorum ya da iki arkadaşlar. İkisine birden çek, üçüne birden çek. Gerçekten çok zor oluyor ciddi anlamda. En güzeli bir kanal. Vallahi kusura bakmayın. Ay, birisi nazarı değdi mi de öyle oluyor diyorlar da. Böyle çatlayacak dereceye getiriyor. Bazen gözlerimden yaş akıyor. Neyse. Vallahi ortaya kaç dakikalık bir video çektim. Neyi nerede çektim hiçbir fikrim yok. Belki şu an size şu kapanış öylesine çekmiş bir video gelecek bazılarımıza. Kusuruma bakmayın. Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım keyif alarak izlediğiniz video olmuştur. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum canlar.